E, merhaba. E, uzun bir süreden sonra YouTube kanalıma artık içerik üretmek için tekrar harekete geçtim. Bu süreçte bilgisayar mühendisliği öğrencisi olarak birçok anlamda kendimi geliştirdim artık. Özellikle yapay zeka konusunda, programlama konusunda, e, mobil uygulama konusunda ve Python konusunda kendimi birçok alanda geliştirdim ve bunların hakkında aslında size video serileri üretmek için ilk adımımı atmış bulunmaktayım. Ben Denizhan Şahin, Yozgat Bozok Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. LinkedIn hesabımdan beni takip edebilirsiniz. E, ayrıyeten denizhansahin nokta com üzerinde de paylaştığım bir şekilde inceleyebilirsiniz. Şimdi e, bu videoda bilgisayar nedir? Aslında onu işleyeceğiz. E, tabii ki bu videoya başlamadan önce e, bilgisayar mühendisliği öğrencisi olurken edindiğim o tecrübeler ve geçmişten gelme YouTube'da bazı başarısız denemelerden elde ettiğim tecrübelerle artık biraz daha iyi kalitede amatör videolar çekmeye karar verdim. Ya bunun ilk başlangıcı olarak da sizinle video serileri paylaşacağım. Yani programlamaya dair temel düzeyde ilk önce kullanabileceğimiz temel videolar olacak. Daha sonraki video serileri, serilerimde ise bu programlama videolarındaki konuları hem tekrar edeceğiz hem de artık projeler geliştirip kitapta paylaşacağız sizinle birlikte. E, tabii ki e, geçmiş YouTube e, tecrübem hakkında ve bundan sonraki planlarım hakkında, ayrıca kendim hakkında sizinle bir video paylaşacağım. Ama ilk önce video serimizin ilk konusu bilgisayar nedir? Aslında buradan sizinle başlamak istiyorum. Şimdi bilgisayar tarihte hep matematiksel işleme yapan, bazen çok basit düzeyde, bazen çok ileri düzeyde olan matematiksel işlemleri çözen yapılardan oluşuyor. Yani bir makine. Şimdi gelişmiş medeniyette bilgisayarı matematiksel işlemleri çözmek için kullanırken daha sonra elektronik ile bilgisayar bilimi bin dokuz yüzlü yıllarda tanışıyor. Yani elektronik parçalar artık bilgisayar dediğimiz o makinede kullanılmaya başlayınca artık modern bilgisayar dediğimiz bir kavram ortaya çıkıyor. Ve geçmişin o klasik bilgisayarlarına göre daha yüksek işlem hacmi yapmayı, daha yüksek kapasitede veri depolamayı, daha iyi bir taşınabilirlik, ulaşılabilirlik ve sanayi ile gelişen süreçte artık bilgisayar çok başka yerlere evrildi. Biz bu konu, konumuzda modern bilgisayar, yani elektronik ile tanışmış olan bilgisayar bilimini sizinle konu alacağız. Şimdi bilgisayar kendisine bir görev için verilmiş komutlar var. Yani şimdi çevreden aldığı veriyi işliyor ve işledikten sonra komutlara göre bir değerlendirmede sonra ilgili bir karar veriyor.
Geçmiş e, bilgisayarlara baktığımızda yani e, modern bilgisayar öncesi işte kullanılan, işte eski medeniyetlerin kullandığı o yapılara baktığımız zaman belli bir algoritmaya göre ayarlanmış. İşte bazen zaman hesaplaması yapılıyor. Bazen bir matematikte işlem için yapılan e, bilgisayarlar var. Tabii ki sibernetik dediğimiz bir bilim dalının içine giriyor bilgisayar bilimi. Daha sonra daha da geliştikten sonra bir de elektronik ile tanıştıktan sonra çok bambaşka bir yapıya dönüşüyor. Ama bilgisayar temelde e, çevreden bir veriyi alır, aldığı veriyi algoritmasına göre değerlendirir ve bir sonuç çıktısı üretir. Bilgisayar temelde bu. Bu yapılar bilgisayar. Şimdi e, kendisine işte sözel komutları verdiğimizde bilgisayar tabii ki anlayamıyor. Bunu yapmak için ne yapması gerekiyor? Matematiksel işleme dönüştürmesi gerekiyor. Yani çevreden aldığı veriyi matematiksel işlem ile kullanacağı bir, kullanabileceği bir veriye dönüştürecek. Sonra kendisindeki matematiksel işlemlere göre o veriyi işleyecek ve bir matematiksel ifade ortaya çıkacak. Tabii ki bilgisayar mantık bilimi, matematik biliminin ya birleşmesi sonucu ortaya çıkmış olan yepyeni insanlık tarihinde kullanılan bir bilim dalı. İşte verileri algıladıktan sonra verilmiş komutları yerine getiriyor. Yani ne yapıyor? Çıktı ortaya çıkıyor. Ve bunu matematikle yapıyor. Bunu mat- mantık bilimiyle yapıyor. Ya aslında bilgisayar zaten bir makine. Tabii bu videonun konusunda şey çalışma mantıkları aslında elektronik mantığa göre çalışan bilgisayardan bahsedeceğiz. Yani sıfır bir mantığı. Şimdi elektronik sistemde e, sıfır bir mantığı var. Tabii ki bunlar daha sonra sayı sistemlerine dönüşüyor. Sayı sistemlerine bağlı kalarak bilgisayarlar birden fazla işlemi yapabiliyor. Tabii ki hepsi bir matematiksel ifadeye göre çalışıyor. Örnek olarak bilgisayarda şu an bilgisayarımda kullandığım işlemci sıfır ve birler ile çalışıyor. Bu sıfır birler aslında şu oluyor. Elektrik akımlarının iletip iletilmemesine göre, ilgili mantık kapıların açıp açılmamasına göre. Tabii ki bu elektronik düzeyde konuşacağımız bir konu. Ama ben sadece bunu size basit düzeyde anlatmak istiyorum. Şimdi sıfır ve bir bilgisayar için bir makine dili. Bilgisayarlar makine dediklerimiz, makine dili dediğimiz bir dil kullanıyor arkadaşlar. Ve şu gördüğünüz sıfır birleri aslında bilgisayar için bir anlam olan ifade. Yani bilgisayar bizim konuştuğumuz gibi sözcükleri anlamıyor. Bunları bir sayıya dönüştürmemiz gerekiyor. Bunları bir makine diline dönüştürmemiz gerekiyor. Ve makine diline göre aslında bir elektronik tabanı dediğimiz bilgisayara işlem yapabiliyorlar. E tabii ki günümüzde sıfır bir gibi ikilik sayı sistemi yerine birden fazla sayı sistemleri var. E sekizlik sayı sistemi, on altılık sayı sistemi gibi birden fazla sayı sistemi. E, bu sayı sistemini gerçekleştirdikten sonra tabii ki burada bilgisayarların da şey var. Belli başlı donanım parçaları var.
E şimdi bilgisayarda iki temel bileşimden oluşuyor. Ya bunlar hem donanım hem de yazılım olmak üzere. Şimdi donanım elektronik kısmı ile ilgili ki tabii ki yazılıma göre e, o yine bilgisayar biliminin mantığına göre hazırlanan yazılım. Tabii ki bu donanım da buna göre uyumlu olması gerekiyor. Yazılımın da donanıma göre uyumlu olması gerekiyor. Ve bu iki bileşen birbiri ile uyumlu olması sonucu ortaya bilgisayar dediğimiz yapı ortaya çıkıyor. Şimdi e, önce donanım, yani elektronik tarafını bir konuşalım. Şimdi donanım bilgisayarların gözle görebildiğimiz somut parçaları. E şimdi dış çevrede bir veri bilgisayarın yazılımına göndermemiz gerekiyor. Ve donanım ile insan arasındaki ilişki ile birlikte yazılıma bir veri gidiyor. Ben mesela bu mouse'umu kullanıyorum. E şimdi bilgisayarın kullandığım pardon işletim sistemine ben bir veri göndermek istiyorum. Ne yapacağım? Ben şu tarayıcı sekmesini kapatmak istiyorum. Ya ben bunu nasıl yapacağım? Bunu mouse dediğimiz bu donanımı, donanımı kullanacağım. Tabii bu da bir elektronik cihaz. Ve arasında kurdukları o sayı sistemleri ile şey yapıyor. Veri transfer ediyor. Bu veri transfer ettikten sonra mouse'tan veri gidiyor. İşletim sistemi onu algılıyor ve bilgisayar donanımına, elektronik sisteme bir komut veriyor. Onu gerçekleştirmesini istiyor. Şimdi işte G P U gibi, ekran kartı gibi, e, şimdi e, ekran gibi, anakart gibi parçalardan oluşuyor. Tabii ki ben bu videonun içine hepsini eklemedim çünkü bilgisayar binlerce elektronik parçadan oluşuyor. Tabii ki şu işlemci birliği onlarca elektronik parçadan, şu ekran onlarca elektronik parçadan, ekran kartı onlarca elektronik parçadan oluşuyor. E şimdi burada e, C P U e, bilgisayar geliştirirken, elektronik bilgisayarlar geliştirirken kullanılan bir işlemci. E, bu daha sonra birden fazla görev yapabilecek şekilde özelleştiriliyor ve G P U gibi, sonra G P U ile yani normal C P U'nun birleştirilmiş olan A P U dediğimiz başka işlemciler çıkıyor. çıkıyor. Daha sonra Google'un e, Tensor e, yapısı için geliştirdiği T P U'lar ortaya çıkıyor. Sonra yapay zeka için N P U dediğimiz başka yapılar ortaya çıkıyor. Tabii ki C P U evrimleşerek aslında birden fazla işi yapabilecek düzeyde gelişiyor. Çünkü, çünkü bu bilgisayar için önemli bir parça ve bunun özelleşmesi sonucu gibi, ekran kartı gibi birden fazla işlem yapacak özelleştirilmiş aslında C P U tabanlı e, işlemciler ortaya çıkıyor. Bu önemli bir konu. Çünkü bununla birlikte bilgisayarın birçok parçasını kontrol edebiliyorsun. Şimdi bilgisayarın C P U tamam bilgisayarı kontrol ediyor ama ekran kartında bir işlemcisi var. Tabii anakartın üzerinde C P U gibi çalışan başka yapılar da var. Onlar da denetleyip kendileri karar veriyor ama C P U bunları daha daha kolay kontrol etmemizi sağlayan bir yapı.
Sonra yazılım. Şimdi biz artık video serilerimizde yazılım kısmına gireceğiz. Tabii ki e, elektronik kısmına da bazı yerlerde değineceğiz sizinle birlikte. Şimdi yazılım bilgisayar donanımlarını kontrol etmek için dışarıdan gelen kullanıcı bilgilerini işleyecek ve bir karar verecek ve o karara göre donanım parçasını yönetecek. Yani bir sonuç üretmek için programlanmış bir yapı. Yani programlama dilleri kullanılarak oluşturulmuş bir yapıdır. Bu somut bir kısım. Yani biz bunu gözle göremeyiz. Bu saygı sistemleriyle birlikte elektronik bir şekilde tutulan bir yapı. Tabii ki bilgisayarın belleğinde tutuluyor. Biz bunun sonucunu mesela ekranında şu an bir görüntü var ve bu o yazılımın aslında ilgili komut işlemesi sonucu donanıma verdiği bir komutla ekranıma geliyor. Yani ben burada bir yazılımın sonucunu, onun çalışmasının sonucunu aslında ekranda görmüş oluyorum. Şimdi bilgisayarın çalışmasının asıl rolü ya yazılım üstleniyor. Çünkü bir işlemci, bir ekran kartı tek başına görev yapamıyor. Çünkü siz onlara bir yazılım vermediğiniz vakit yani bilgisayarlar bağlı oldukları donanımla kullanıcı arasında bir iletişim sağlayamıyor. Bunu ne yapması gerekiyor? Bunun yazılım dediğimiz yapının olması gerekiyor. Yazılım aslında kullanıcı ile donanım arasında iletişim sağlamayı sağlayan bir yapı arkadaşlar. E şimdi örnek olarak işte ekranda e, yer alan bir oyunu açmak için bir mouse kullanılıyor. Ya bu mouse kullanımı ne yapıyor? Yazılım mouse'dan gelen veriyi alıyor, işliyor ve ben hareket et dediğim vakit faremi ben o ilgili oyun olduğu yere geldiğimde tıkladım, yazılım onu bana açıyor. Yani o oyun ekranıma gelmiş oluyor. C P U'm ona göre çalışmış oluyor. Yani yazılım aslında donanımı kontrol eden bir yapı. Ve yani yazılımlar işletim sistemleri ve uygulama yazılımı diye ikiye ayrılıyor. Şimdi işletim sistemleri donanımları kontrol eden ve kendisine bağlı yazılımların çalışması için sağlıklı bir ortam oluşturuyor. Şimdi sen örnek olarak P U B G oynamak istiyorsun. Bir BlueStacks'i açtın, P U B G oynamak istiyorsun. Şimdi BlueStacks'i açabilmen için bilgisayarda Windows gibi bir yazılım olması gerekiyor. Bir o yazılım işletim sistemi, yani birden fazla bilgisayar donanım parçasını kontrol edecek. Bunu BlueStacks tek başına yap, yapamaz. Ne yapacak? Bir işletim sisteminin üzerinde çalışması gerekiyor ki onu şey yapabilmesi gerekiyor. Oyunu açabilmesi gerekiyor. Yani işletim sistemi aslında kendisine bağlı yazılımların çalışması için bir ortam oluşturuyor. Yani donanım üzerinde bir ortam oluşturuyor. Ve kullanıcı bu işletim sistemi sistemleri esasında tüm kontrolü sağlayabilir. Tabii kullanıcıların pro-, programladığı uygulamaları çalıştırabilir. Kendi uygulamalarını çalıştırabilir.
Ve asıl amacı bilgisayar donanımlarını kontrol etmek. E şimdi uygulama yazılımları var. Ya bunlar ise işte ya en basiti günlük hayatta kullandığımız Chrome gibi, P U B G gibi, WhatsApp gibi yazılımlar. Ya şimdi bu yazılımlar işletim sistemi üzerinde çalışıyor ve mesela bir işletim sistemi içinde kalkıp şey tarayıcı olmasa siz internete giremezsiniz. İşletim sistemi zaten internete girmek için sadece donanım üzerinden bağlantı sağlar. Ama siz o donanımı da daha iyi şekilde kullanmak için uygulama yazılımlarını kullanmanız gerekiyor ki burada yapacağınız her bir işlem işletim sistemine komut olarak gidiyor. Bu arayüzle işletim sistemine komut veriyor. İşletim sistemi ise donanıma komut veriyor. Ve ne oluyor? Kullanıcı ve internet arasında bir iletişim sağlamış oluyor. Yani işte kullanıcı bu yazılımları kullanarak istediği işlemi yapabiliyorlar. İşletim sisteminin genel bir, e, bir amacı yok. Sadece programları çalıştırmak gibi, donanımları çalıştırmak gibi ileri seviyede işlemler yapıyor. Programlar ise şey yapıyor. Bu biraz daha özel. Biraz daha belli başlı konularla ilgilenen yazılımlar. Yani işletim sistemleri birden fazla işi yaparken işte Linux gibi, Pardus gibi, Android gibi, macOS gibi, Windows gibi bunlar her şeyi kontrol ederken bunların da yapacağı iş işte özelleştiren işte P U B G gibi, Chrome gibi, WhatsApp gibi uygulamalar biraz daha işi özel kısımdan yapıyor yani. Daha iyi deneyim sağlamak için yapıyor. Ve ya şimdi bunlar belli bir düzeye göre çalışması gerekiyor. Yani bir yapıda çalışması gerekiyor. Yani bir programlanmış bir yapı olması gerekiyor. Bizim programlama, e, programlama diliyle yazılım yazmak. Aslında programlama dediğimiz şey siz e, bir problem var ortada. Bilgisayar biliminin amacı o problemi çözmek için programlama mı yapmak? Yani belli kurallar bütünü koymak. E, Bir tarihte kullanılan eski bilgisayara bakıyorsunuz, matematik işlemleri yapmak için belli bir sıraya göre programlanmış yapılar. Şimdi yazılım ise artık günümüzde elektronik tabanlı bir sistem ortaya çıkınca yazılım dediğimiz bir yapı, yapı ortaya çıktıktan sonra bunlar programlama dilleriyle programlanmış olması gerekiyor. Tabii ki programlama dilleri de icat ediliyor. Onunla ile yazılımlar icat ediliyor ve belli bir mantık gibi matematik çerçevesinde ilgili işlemler yapılıyor. Amaç ortadaki sorunu bilgisayarın anlayacağı şekilde çözmek. Yani siz programlama ile bir sorunu bilgisayara anlatıyorsunuz. O sorunun nasıl çözüleceğini anlatıyorsunuz ve nasıl bir çıktı vereceğini anlatıyorsunuz ve bilgisayar gerekli işlemi gerçekleştirmiş oluyor.
Örnek olarak telefonunuzda telefon rehberinizde yüz tane kişi var ve e, R harfiyle başlayan kişiye doğum gününüzde davet için bir mesaj atacaksın. Ne yapacaksın? Daha sonra bu kişinin evet ya da hayır olması için iki farklı mesaj gelecek. Evet gelirse teşekkürler, beni mutlu ettiniz. Hayır gelirse sizi de görmek istedim diye mesaj atacaksınız. Bunu nasıl yapacaksınız? Ee, arada sırada mikrofonumdan kaynaklı ses kaybolabilir. Kusura bakmayın. Şimdi bunu nasıl çözeceksiniz? Bunu bir algoritma ile programlamanız gerekiyor. Yani programlama yaparken bir algoritma kullanmanız gerekiyor. Algoritmaya birazdan geleceğiz. Şimdi kişi listesini inceleyeceksiniz. İsmi R harfi olanlara bir listeye ekleyeceksiniz. Bunların her birine bir doğum günü mesajı atmanız. Ve ne oldu? Evet mesajı geldi. Teşekkürler, beni mutlu, mutlu ettiniz diye mesaj gönderdiniz. Hayır mesajı geliyor. Yani sizi de görmek istedim diye mesaj atıyorsunuz. Ne oldu? Bakın belli bir algoritmaya göre aslında bu süreç tamamlanmış oluyor. Şimdi algoritma bir problemi çözmek için tasarlanan bir yol. Bir amaç için bir yol geliştiriyorsunuz. Bunu aslında programlama yaparken bir algoritma geliştiriyorsunuz ve ona göre programlama diline göre yazılım geliştiriyorsunuz. Tabii belirli bir mantık olması gerekiyor. Belirli bir kural yapısı olması gerekiyor. Yoksa rastgele yazdığınız bir algoritmaya göre tasarladığınız bir yazılım olur, bir çözüm yolu olur. Olumlu sonuç vermeyebilir. Ama kurallı ve mantıklı, içinde matematik kullanacaksınız ve belli bir algoritma yapısı oluşturduktan sonra bunu programlama dili ile çok rahat bir şekilde yazılıma dönüştürebilirsiniz. Ama asıl amaç algoritmayı oluşturmak burada. Şimdi e, biz algoritma ile belli bir çözümü bulduk. Yani bunu ne yapacağız? Bilgisayar anlayacağı şekilde nasıl dönüştüreceğiz? Programlama dillerini kullanacağız. Yani programlama dilleri bilgisayar için yazılım oluşturmak amacıyla tasarlanan diller. E şimdi siz bunları bir e, kolay bir dizide yazım kurallarına göre yazıyorsunuz. Tabii ki programlama dillerinin belli başlı kuralları var. Yazım kuralları var. Mantık kuralları var. E, belli başlı matematik kuralları var. Daha sonra siz ona göre programlama dilini kullanıyorsunuz ve yazılım oluşturuyorsunuz. Eskiden bilgisayarları programlamak için sıfır ve bir gibi belli başlı komutları sürekli olarak manuel şekilde girmek ve ya sıfır bir ile sürekli olarak makine kodu ile programlama yapmak çok zorlanıyordu ve programlama dillerinin daha iyi şekilde çalışması için işte C Sharp gibi, C plus plus gibi, işte C gibi, Python gibi yüksek seviyede diller geliştiriliyor ve ama yüksek seviyede diller geliştirmeden önce ilk önce assembly dediğimiz diller geliştiriliyor. Tabii programlama dilleri şöyle çalışıyor.
Şimdi makine dili bir makineye en yakın olan dil. Ve bunu kodlamak biraz zor oluyor. Daha sonra assembly dediğimiz alt seviyede diller geliştiriyor. E bunlar biraz İngilizceye yakın, insan konuşma tarzına yakın ama makineye de biraz daha yakın. Ve bunlar da biraz da programlama konusunda sıyırını çıkarınca yüksek seviye dediğimiz diller oluşturuyor. Şimdi yüksek seviyede işte bu altta gördüğünüz bazı yüksek seviyede dillere örnekler. Ve ötekisi bu yüksek seviyedeki dillerde en popüler olanı. Niye diye sorarsanız çünkü birden fazla alanında donanıma bağlı kalmaksızın çalıştırılabiliyor. Zaten ilk programlama serimizde C dilini anlatacağım. Şimdi yüksek seviyedeki diller yazılıyor ama bilgisayar yüksek seviyedeki dilleri direkt anlamıyor. Ya da assembly'de yazılmış komutları direkt anlamıyor. Bunu ne yapmak gerekiyor? Makine diline çevirmek gerekiyor. Derleyiciler yüksek seviyede yazılmış programı belli bir yapıya dönüştürüyor ve makine diline dönüştürüyor dönüştürüyor. Aslında bilgisayar anlayabileceği, işlemcinin anlayabileceği, diğer donanımların anlayabileceği bir yapıya dönüştürüyor, bir sayı sistemine dönüştürüyor ve bilgisayardaki yazılımla çalışmış oluyor. E, programlama dillerinin yapısı bu aslında. E, onlar çalıştıracak eğer derleyiciler sizin bilgisayarınızda varsa, yani siz yüklediyseniz rahatça çalışabilir. E, tabii ki şimdi e, bilgisayarın kullanım alanlarına gelelim. Şimdi günümüzde bilgisayar aslında eğitimde, sağlık, ulaşımda, yapay zeka çalışmaları ve daha fazla alanda kullanılabilir. E, tarihte belli başlı matematik problemlerinin çözümünde aslında bunlar kullanılırken yani insanın hayal gücü ve diğer bilimlerin de gelişmesiyle, özellikle mühendisliğin gelişmesiyle birlikte artık bilgisayarlarda daha fazla alana da kullanılabiliyor. İşte bilgi depolayabiliyor. O bilgileri daha sonra kullanabiliyor. Yapay zeka dediğimiz bir teknoloji çıktı artık kendi kendine öğrenip kendi kendine komut verebiliyor. İnsan seviyesine yakın yazılımlar geliştiriliyor. Ve bilgisayar aslında daha fazla şekilde hayatımızın içinde yer alırken çok ileri şekilde geliştiriliyor. Örnek olarak bir banka çalışanı kredi borcu olan müşterileri bulmak için bankada yani binlerce sayfa kağıdı incelemesi gerekirken bir bilgisayar ile birlikte, bir yazılım, yazılmış yazılım ile birlikte, tabii bu programlama dili ile yazılıyor. Daha sonra donanım kontrol ederek şey yapıyor, binlerce kaydı inceliyor ve dakikalar içinde kredi borcu olan müşterileri bulabiliyor. Tabii ki kağıtları teker teker incelemektense sadece birkaç dakikada bütün işlemi yapabiliyor. Eğer banka çalışanı bu işlemi tek başına yapsaydı belki saatlerce, belki günlerce sürecekti. Yani binlerce müşteriyi inceleyecek. Ama bilgisayar ne yapıyor? Çok hızlı. E şimdi bilgisayarın işlem kapasitesi insana göre daha hızlı. Aslında insanınki bilgisayarlardan her zaman daha hızlı. Ama işte bizim beynimiz birden fazla çok ağır işi yüklendiği için biz bunu bazen kullanamayabiliriz.
Ama bilgisayara sadece bir komut veriyorsunuz, onu yapıyor. E, tabii ki bir bilgisayarın insan beyni kadar gelişmiş bir yapıda hizmet vermesini bekleyemeyiz. E, şimdi bilgisayarın gelecekteki önemine gelelim. Şimdi günümüzde ve geleceğimizde birçok işte artık bilgisayar yer var ve olacak kesin, yani bunu kesin diyebiliriz. Ve bir yerden sonra insanlar yerini almaya başlayacak bilgisayarlar ve bunları artık anlamamız için e, programlamayı aslında toplum genelinde öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü ya bak bugün yapay zeka aslında milyonlarca kişiyi işsiz bırakacak düzeye geldi. Mesela bir devlette bir çalışansınız. E, şey olacak. E, kullanıcı e-devletin bir hizmeti bilgisayar aracılığıyla, yapay zeka aracılığıyla geliştir, gerçekleştirebilir. E, ne oldu bu sefer? O devletteki personele ihtiyaç kalmadı. Mesela siz bir temizlik görevlisisiniz. Mesela bir şirkette çalışıyorsunuz. Ne oldu? E, bilgisayarlar tabii ki robotlar şeklinde bulunuyorlar. Temizlik robotu geliyor. Örneğin şu alanda bulunan yeri tabii siz görmüyorsunuz. Geliyor temizliğe gidiyor. Ya bunu ne yapıyoruz? Demek ki bir insana ihtiyaç kalmıyor. Ne yapıyor? Sadece o insanı yeri temizleyecek robotu tasarlayacak şekilde belli bir bütçe veriyorsunuz. O da size ürün üretiyor, veriyor ve ne oluyor? Uzun bir süre boyunca kimseye bir maaş vermeden, bir sigorta vermeden sadece bilgisayar maliyetini karşı, karşılamanız gerekiyor. E ne oluyor? Bazen bakımını yapmak gerekiyor. E, daha sonra devlete bilgisayarları bir ayrı vergi tutarsa belki onların da vergisini ödemek gerekebilir. Bu onları çalıştırmanız için belki devlete ilerleyen süreçte vergi isteyebilir. Çünkü artık insanlar yerine bilgisayarlar geliyor. Yani şimdi bir insanın yapacağı işi daha kısa sürede yapıyor ve daha verimli şekilde yaptığı için artık iş yerlerinde bilgisayarlar birçok mesleğe yok edecek şekilde geldi. Aslında ben bu videoda bilgisayar nedir? E, bunun nedir? Nasıldır? Aslında bunu biraz size anlatmak istedim. E, tabii ki daha sonra e, programlamaya giriş yapacağız. İlk önce C dili ile giriş yapacağız. Daha sonra sizinle YouTube kanalım hakkında bir video çekip paylaşacağım. E, beni dinlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şuradan hemen size şeyi açayım ben. E, burada hemen internet sitemi size e, şey yapayım. Size açayım. Bakın e, şimdi internet sitemde e, bazı, bu konu hakkında bazı belli başlı şeyler paylaşacağım. Daha sonra LinkedIn hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. E, video arasında arada sırada öksürdüğüm için kusura bakmayın. Çünkü biraz hastayım, bu videoyu çekerken biraz şey oldu, sesim konusunda bir rahatsızlık var yani. Bazen mikrofonda da bir rahatsızlık. E, bir mikrofonda da zaten bir sorun var. Bazen de sırada ona da ses gitmiyor.
Ve e, açıkçası yeni bir videolar üretmeye başlayacağız. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, LinkedIn hesabımı videonun alt kısmında paylaşacağım. İnternet sitemi de paylaşacağım. Ayrıca takip etmenizi tavsiye edebileceğim bazı sosyal medya hesapları var. Onları da videonun altında paylaşacağım. Ee, kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Tabii ki amatör düzeyde videolar, videolar çekmeye devam edeceğim. Ben bu işi amatör düzeyde yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. E, çünkü günlük olarak aslında birden fazla, fazla iş gücü içinde bulunuyorum. E, birden fazla bir iş yüküm var. E, arada sırada böyle amatör videolar çekerek devam edeceğim. E, kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bana, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.